Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Aa saçıma bak. Neyse. <laughs> Aa bu ne oğlum? Toplayamamışım.
Neyse. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Dur lan.
Bu bizim ilk YouTube videomuz. Bugün sizlerle birlikte <laughs>
Önce bir kendimizi mi tanıtalım? <laughs> Direkt video konu başlığı. Dur kız dur dur.
Evet arkadaşlar, e, öncelikle kendimizi bir tanıtalım. Benim adım Zehra.
Benim adım da Elif.
Evet arkadaşlar, biz kuzeniz ve dedik ki biz her zaman böyle bir araya gelip tarifler yapıyoruz. Ve dedik ki neden bir YouTube kanalı açmıyoruz? Ve bugün de ilk videomuzu çekeceğiz. Ee, bugün kurabiye yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi mutfağa gideceğiz. Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi e, öncelikle e, kurabiyemizin şerbetini hazırlıyoruz.
Şunları bir gösterelim. Bu şeker. Bu da su.
Evet, çay var.
Suyu. Evet.
Evet, öncelikle e, iki çay bardağı şeker koyacağız.
<laughs>
Bu birincisi. Şimdi ikincisi. Evet arkadaşlar, iki çay bardağı da su.
Boşalt.
Şimdi bunları eriteceğiz. Yakıyoruz ve şöyle karıştırıyoruz.
Kısalım. Eritiyoruz yani. Yani kaç geçiyor? Saate bak yani.
on altı elli bir.
Tamam. O yüzden biz on yedide alırız.
on yedide falan. Aynen.
Kapat videoyu. Bu burada kaynaya dursun. Biz buradaki malzemeleri.
Evet, biz de tarifimize geçiyoruz.
Dur önce şunları bir uzaktan gösterelim. Aldırış etmeyin.
Evet, burada bir adet yumurtamız, kabartma tozumuz, vanilyamız, yüz gram tereyağımız.
Tereyağı. Oda sıcaklığında.
Evet, oda sıcaklığında yumuşatıyoruz onu. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, dört yemek kaşığı kakao.
Evet, ben yumurtayı atıyorum. Bunları köşeye alalım. Yumurtayı çırpıyorum. <laughs> Evet, yumurtayı çırptık.
Evet arkadaşlar, yumurtayı böyle köpük olan oldu, çırptık. Şimdi bir çay bardağı şekerimizi
Ve
ve yüz gram tereyağımızı
çırpayım. Evet, saati gösteriyorum. on altı elli yedi. Yaklaşık üç dakika sonra alacağız şeyi, sosu.
bunu çırpacağız.
Çırp. Allah. Tık yani.
Son hali bu şekilde oldu.
Kaşıkla bir gösterelim mi? Al bir kaşıkla kıvamına bak.
Böyle.
<laughs> Kupur kupur oldu. Evet. Aç lan. on yedi sıfır sıfır geçiyor saat ve şimdi sosu kapatıyoruz artık. Göstererek. Oldu oldu.
Evet, gördüğünüz gibi bu sos soğuyacak şimdi arkadaşlar.
Buradaki bütün malzemeleri.
Şimdi sıvı yağı koy önce. Bir çay bardağı sıvı yağ koy.
Evet, bir çay bardağı sıvı yağını koyuyoruz arkadaşlar.
Elini yıka.
<laughs> E, kakaoyu koyuyoruz.
<laughs> Sonra kakao, kakao.
Sonrasında dört yemek kaşığı.
Dört, dört yemek kaşığı. İnşallah beceririz arkadaşlar. <laughs>
Evet, sonrasında vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da koyuyoruz.
Hepsi bir paket.
Evet, bir paket vanilya.
Kısmı.
Evet, ama unumuzu arkadaşlar şöyle birazını koyuyoruz. Sonra e, yoğururken yavaş yavaş koyacağız.
Aynen. Yavaş yavaş. Bismillah diyorum.
Evet, şimdi bunu yoğuracağız arkadaşlar.
Hadi. Elini yıkasa arkadaşlar.
Un, un koy, un koy. Evet, unu yavaş yavaş koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda oldu. Toplamda e, üç su bardağı un bize yeterli oldu. Şimdi e, tepsimize pişirme kağıdımızı hazırlayacağız ve e, <laughs> bunları e, şekil verme işlemine geçeceğiz.
Bağırma. <laughs> Bağırma. Gördüğünüz gibi yüz yetmişe de alalım. iki yüze alıyorum ben ya. Ya da şöyle. yüz yetmiş oldu herhalde. Şimdi kurabiyeleri şerbetimize batıracağız. At. <laughs> Kaldı.
Evet, şöyle ters çevirelim. <laughs> Evet, şöyle ters.
Tamam, yeter. Yeter yeter, şerbet kalmayacak.
Şimdi bunu geri alıyoruz.
Ve besmele.
Tabağımıza koyuyoruz.
Bence olmadı mı?
Evet arkadaşlar, hepsini böyle yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini şerbete batırdık.